Ahmet abi merhaba.
Merhaba.
Burası Kemalpaşa Bayramlı Köyü değil mi? Evet. Bayramlı Köyü. Bugün 2014 Ocak 3'ü herhalde. 2013 yılında bizim rekor gelişimi kullananlardansınız. Bir torba numune almıştınız ve kullanmıştınız. Bunları nelere kullandınız? Kiraz için kullanmıştınız, evet.
10 ağaç Napolyon'a kullandım.
Evet.
Ağaçta, tarlada var 45-50 tane ağaç. 10 ağaca attım.
Evet.
Birer buçuk kilo attım. Kirazların şeyini gördüm yani. Kirazlar meyvesi ayrıldı. Kirazları direktmen topladım kasaya.
Evet.
Direktmen ihracatçıya götürdüm hiç seçmeden.
Evet. Evet.
Yani ihracat da geçti.
Evet.
Napolyon kirazı.
Napolyon kirazı. Peki bu kullanmadığınız yere göre nasıl bir verim farkı aldınız?
Kullanmadığımız yerler pazar malına gitti.
Aynı boy, aynı yaştaki ağaçlara göre. Pazar malına gitti.
Pazar malına gitti.
Peki kirazların tane boyutu hepsi aynı boyda olduğunu söylediniz. Aynı o şekilde.
Aynı boyu.
Bugüne kadar hem kiraz miktarı fazla, tohur fazla hem de bu şekilde iri bir döneme hiç rastlıyor musunuz?
Doğru da fazlaydı.
Yani sık sık bu şekilde.
Arada bir 5-6 senede bir.
Yani hem sık tohur hem de iri kiraz.
Ya, dengeli 5-6 senede bir öyle arası.
Ha, anca bir denk geliyor ama bu sonuçta diğerlerine denk gelmedi. Sadece burada biz kullandığınız yerlere denk geldi.
Tabii. Kullandığım ağaçlarda sayede
Onun dışında ağacınızın sağlığı nasıl oldu?
sağlığı güzel.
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 Yani şu an biz Ocak ayının 2014'ündeyiz. Bana dediniz ki işte ben gittim daha 2 gün önce tarlama baktım. Kullandığım yerde dediniz ağaçlarımızın
Kullandığım yerde onlar salihliydi. Salihli ağaç yaprakları döküyordu.
döküyordu.
Bedenleri siyahtı.
Siyahtı.
Hatta bağa girmiştik.
Kuruyacaktı diyorsunuz yani. Evet.
Ben bağa girdim.
Evet.
Bağda çalışıyordum. Dikkatimi çekti. Ağaçlara baktım yukarıdan.
Hı hı.
Bedenleri kırmızıya dönmüş.
Yani normalleşmiş.
Dikkatimi çekti. Gittim ağaçların diplerine baktım yani.
Normalleş. Evet, evet.
Yani faydasını görüyorum. Bu cümleden.
Rekor gelişimin, attığınız rekor gelişimin yani normalleştirdiğini, yaprak rengini, kabuk rengini dahil, kabuk rengini kırmızılaştırdığını, evet.
Kabuk rengini değişti.
Bu iyi bir şey haliyle sonuç olarak gayet iyi bir şey.
Kırmızılaştı. İnşallah.
Doğallaştırıyor. Teşekkür ederim.
Müşteride.